Tayyip Erdoğan bana iki bin yılında yirmi kişiyle geldi. Partiden kurulmamış. otuz iki yaşında genç belediye başkanıyım. Ayağıma geldi. Halil Ürünler kalabalık. Bizi partiye alacaklar. iki bin yılından bahsediyorum. Daha bir yıl belediye başkanıyım. Partisi kurulmamış. Gitmiş olsam, lan ne emekli maaşı? Aman Allah'ım, yatlarım, katlarım. Şimdi sizi, size selam vermezdi. Sait abi senin evi, senin evi gariye almazdı. Ama ben size kurban olayım. Sizin yanınızda ben dünyanın en mutlu adamıyım. O saraylar bana zindan olurdu. O paralar bana kan olurdu. Kan! Allah beni korumuş. Çünkü bana Erbakan Hocam A K P'nin nasıl kurulduğunu ve Tayyip Erdoğan'ın kimler tarafından yönlendirildiğini evinde anlatmış. Biz Tayyip Bey'in düşmanı değiliz. Bakın.
Yatır yatır başkanım soruyu.
Kardeşlerim, biz Tayyip Bey'in düşmanı değiliz. Tayyip Bey'in en fakir zamanda biz sevmedik mi ya? Tayyip Bey'in makamı yokken biz sevmedik mi? Tayyip Bey'in imkanı yokken biz sevmedik mi? Tayyip Bey İstanbul Belediye Başkanı olsun diye şu omuzlarımızı ayağının altına basamak koymadık mı? Ya en fakir zamanda onun yanında olan mıdır dost? Şimdi para, makam, ihale onun yanında olanlar mıdır dost? Biz Tayyip Bey'i en zor zamanında adam gibi sevdik. Ekmeği bölüştük, parayı bölüştük. Niye? Davamın adamı dedik. Onun için ağladık, İstanbul'u kazandı. Kamyonunu alan, traktörünü alan İstanbul'da bedava çöpçülük yaptık. Çöpçülük davamız için. Para mı aldık? Yağmur biraz yağmadı diye İstanbul'u aldık, yağmur yağmadı diye sular akmıyor yine. Biz söz vermişiz, akıtacağız. E sular akmıyor, akması için rahmet inmesi lazım. Bir büyüğümden dinlemiştim, dedi ki çıktık dedi böyle İstanbul'un yukarı tepelerine, açtık elleri. Ya Rab! Biz kul olarak ağzımıza su girinceye kadar mücadelemizi verdik. Ya Rab artık sendedir bu. Bu dava senin davan. Bu davanın İstanbul Belediye Başkanı senin davanın mensubu. Ya Rab ne olur rahmetini indir. Diyerek dedi gözlerden yaş akmaya başladı. Başkanım dedi gözümüzdeki yaş toprağa düşmeden Allah'ın rahmetleri yağmaya başladı. Ya samimiyet karşısında beyler bakın Allah aynı Allah da bizde puşluk var.